Korkusu ile yüz yüze gelip de üstesinden gelen bir adam. Doğduğum güney topraklarında derin ve geniş bir nehir vardır. Bu nehirlerin bazılarında yakalananlar için son derece tehlikeli olduğu söylenen girdaplar var. Çok az insanın onlardan sağ çıkabildiği söylenir. Bir gün genç bir adam nehir kıyısında dikilmiş bir girdabı gözlüyordu. Girdap tarafından yutulup birkaç saniye sonra tekrar ortaya çıkan bir kütüğü seyrediyordu. Kendisine sordu. İnsan neden girdaptan korkma ihtiyacı duyar? Birkaç dakika düşündükten sonra soyundu ve suya daldı. Korkusunu yenip suyun kendisini taşımasına izin verdi. Döndü durdu. Sonra kollarını yana açıp nefesini tuttu ve aşağıya doğru battı. Birkaç dakika sonra girdabın biraz ötesinde güvenli su yüzeyine çıktı. Kıyıya doğru yüzerken kendisini zafer kazanmış gibi hissediyordu. Artık girdaplardan korkmasına gerek yoktu. Kendi kendine şöyle düşündü. Bir şey hakkındaki gerçeği bildin mi korkacak bir şey kalmaz. Yani korkunun çaresi bilgilenmektir. Yaşadığı bu deneyim ona yalnızca girdaplardan korkmamayı değil, aynı zamanda hayatı nasıl karşılamak gerektiğini de öğretti. Hayatın belli bir düzene bağlı olduğunu, belli yasalarla yönetildiğini kanıtlamak için gereken riski göze almaya istekliydi. Yaşamın kendisi zaten bir risk. O yüzden eğlenceli. Girdaba girmek ve güvenle su üstüne çıkmak için gereken güveni bilgelik ve sevgiye güvenerek buldu. Yolun her adımına güvenmek zorundaydı. Bir an paniğe kapılsaydı kendisine büyük zararlar verebilirdi. Panik şaha kalkmış korkudur ve korku her zaman korkulan şeyden daha fazla zarar verir. Korku hissi her zaman korkulan şeyden daha fazla zarar verir. Mükemmel.